Of, bugün günlerden ne ya, bir bakayım. Eh, eh. Eh. Lan bugün pazartesi. Hayır. Allah. Bir dakika, alarmı aç. Alarmı açamadım. Allah. Uyanın.
Eh, ne oluyor? Yangın var. Yangın var. Yangın var. Yangın. Yangın.
Yangın falan yok. Bugün iş günü.
Ana iş günü. Bugün iş vardı değil mi ya?
Yar yar yar. Allah.
Lan ne oluyor? Aa, aa. Freddy ne oluyor? Freddy baba, Freddy baba.
Bugün iş var, bugün iş var ve mekan bayağı bok gibi, affedersiniz. Lan buraya ne olmuş? Ih. Mekanı öldürmüşsünüz ya siz. Allah'ım ödüm patladı benim ya.
Freddy sen bizimkini patlattın. Tamam, bugün iş varsa kolay.
Cuphead, Mugman siz Chica'nın işini yapacaksınız, tamam mı? Biz de şov yapacağız. Tamam mı?
Ama Freddy bilmiyoruz ki.
Chica size pizzaları koyacak. Sonrası sizde. Ben de mal mal şarkı söylerim. Falan filan derim. Bonnie al gitarını Bonnie. Al al al. Chica sen de cupcake'ini vereyim dur. FNAF A R. Bu benim. Bu da senin.
Ya ödüm patladı Freddy.
Ya bugün günlerden pazartesiymiş. Ben de bilmiyordum.
Çok korkuyorum.
Ya korkma. Allah'ım. Mekanın biraz içine ettim ama olsun.
Temizleriz. Allah.
Hadi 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 müşteriler gelecek şimdi. Allah'ım sabır yarabbim, çok korktum ya. Uf. Tamam mı Cuphead?
Tamam Freddy bizde o iş. Tamam tamam tamam.
Hoş geldiniz deyin. Sefalar getirdiniz deyin. Çok güzel pizzacı. Bak bakın. Eğer yaparsanız size benden bir çikolata.
Çikolata mı?
Evet. Ben alacağım size. Bonnie ne yapıyorsun? Ya Bonnie. Onu sen ödeyeceksin.
Ya Freddy.
Şöyle tut.
Tamam. Heh. Aga gel biz de kapıyı açalım.
Of tamam yani. Foxy hazır mısın?
Hazırım. Hı?
Üh. Merhabalar, burası Freddy Fazbear Pizza mı?
İs Orada tavanda Freddy Fazbear Pizza yazıyorsa tabii ki de Freddy Fazbear. Yok Chuck E. Cheese. Tövbe yarabbim.
Tamam, teşekkürler, ben şimdi geçeceğim. Allah düştüm ya. Eh. Ya heykelleştim. Freddy Fazbear Pizza çok seviyorum ben burayı ya. Küçükken çok gitmiştim. Hala çok seviyorum. Freddy Fazbear Pizza. Ulan daha müşteriler gelmedi.
Biz insanlar, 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 biz insanlar. Şu gelmesin, buna gelmesin. Sen bir bu abi ne alaka? Bundan bir tane daha var. Hadi hadi girelim biz. Ay biz biz Foxy'yi izleyeceğiz çünkü biz oh yeah'yız. Foxy! E bu uyuyor.
Foxy neredesin seni geri zekalı ne? Oğlum bu Foxy nerede? Foxy.
Ha yar pardon ben buraya girmişim. Ben hemen Pirates Cove'uma gireyim. Ee, yar. Hadi Foxy bana bir şeyler anlat. Oh yeah.
Ben de izleyeyim şunları şurada ya. Freddy bana şov yap. Hadi Freddy bize şov yap. Lan dur, daha iki müşteri daha var. Oh yeah, ben de Freddy Fazbear pizzayı çok seviyorum. Freddy. Yeah, yeah, ben Freddy. Of, daha bunlar pizzayı getirecek ya. <laughs> Çok yavaş bunlar.
Freddy Freddy takımı takımı. Oh yeah. Freddy Freddy takımı. Tamam. Hadi sen müşterilere hoş geldin falan filan da ne pizza istiyorsun söyle. Ne pizza istersiniz efendim? Tamam ben de gideyim mutfakta yapayım da Allah ne oluyor? Ee, ben neredeyim?
Kapet kapet kapet. Lan kapet nerede? Ha gördüm. Oğlum oyun.
Bir tane daha koyak ya. Hiç uğraşamam. Heh tamam. Buraya şimdi pizzaları koyacağım. Pizza, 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 food. Burada Allah! Tamam. Şimdi şunu elim. Heh.
Bir tane de sucuklu. Tamam. Alın çocuklar pizzanız. Bakın.
Kopet masanın içine ettin. Ha yok bir şey. Allah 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 Allah.
Hadi Magmel. Oğlum getir sen işte pizzaları.
Allah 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 Allah.
Like at. Aga bak seni parçalarım he. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Oğlum hiçbir bok yapmıyorsun.
Ey la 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 la.
Bak seni parçalarım he. Bir boka yaramıyorsun sen. Oğlum bak asıl ben seni döverim ha.
Ee, sizin çocuklar iki dakika bana şans verin.
Ya pizza düştü. <laughs> Pizza düştü.
O çocuğun pizzasını düşürdüm. Ee, la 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 siz beni dinleyin. Siz beni dinleyin.
Oğlum geç lan buraya. Gel lan buraya. Kapat şurayı.
Pizza nerede? Oo senin pizzanı yiyeyim ben. Om yom yom yom.
Hey, o benim pizzamdı. Cupcake yiyeyim ben de o zaman. Ama, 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 ama bu sahte. Hmm. Ya bize niye pizza getirmiyorlar?
Ben şimdi onları göstereceğim.
Freddy.
Ya sus.
Oğlum bak seni parçalarım he. Asıl ben seni parçalarım lan. Hayırdır?
Sonra yar birden ışık kapandı. Dedim ne oluyor?
Oğlum bana korsanlık hikayeni anlat. Yoksa vallahi bak bu sandalyeyi sana atarım.
Ben çok sıkıldım. Ben Foxy'yi izleyeceğim. Ee, devam et. Hmm. Hadi Chica. Sana pizza vereyim mi?
Oo gerçekten mi? Anam. Oh.
Ya ben gidiyorum. Burası çok sıkıcı bir pizzacı ya. Bay bay.
Bir tane müşteri kaybettik.
Ben şimdi kapatmak beni gösteririm. Hepsi onun yüzünden.
Bu kadar mı? Sıkıcı. Oğlum bak seni ben parçalarım. Asıl ben seni parçalarım. Gel lan buraya. Evet. Tamam çok sıkıcısınız. Hadi be be.
Evet, çok sıkıcısınız. Freddy, toy, toy, toyların mekanına gidelim.
Toyların mekanı mı? Hayır hayır müşterilerim bak siz gitmeyin.
Toylar daha eğlenceli.
Olamaz. Olamaz. Ulan sizin kavganız yüzünden müşteriler gitti. Sizin kavganız yüzünden.
Ama Freddy biz bir şey yapmadık. Evet yapmadık.
Sizin ben var ya.
Dıt dıt yar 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 har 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 yar har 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 yar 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 har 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 har.